Baldo, baldo, baldo pirinç. Ne yapıyorsun bakayım? He?
Hayırdır Ferit? Yeni kız arkadaşın mı?
Allahu Ekber Aliül Azim yani Sunacığım. İşle alakalı birkaç mevzu. Dedemle onun ailesi tanıdık falan filan bir şeyler konuşuluyor yani.
Hmm, akıllandım diyorsun yani. İyi, ben de ikinizi bir arada görünce yeni bir Pelin vakası sandım.
Allah Allah ya Baldız. Bak sen bu yalıya geldiğinden beri epeyce bir acımasız oldun ha. Yakışıyor mu sana? Oysa ki senin yerin bende çok ayrı. Hı? Kıskanma tamam mı? Kıskanma.
Vallahi konu Pelin olunca öyle kolumdan tutup benden çok hesap sordun. Unutmadım hiçbirini. Neyse ama akıllanmış olmana sevindim.
<laughs> Kıllanmanın dışında bir şey bu. Baldızcığım artık yaşadığım şeyler kolay değildi. Ama senin de bildiğin üzere aynı zamanda ben Seyran'ı hala çok seviyorum Baldız. O yüzden ikinci bir Pelin vakası fiziksel olarak yaşanmasına imkan yok yani. Sana o kadar söyleyeyim.
Seyran'ın bundan haberi var mı peki? O hayatından gayet memnun gibi.
No, bence değil. Daha sabah beraberdik. Sonra baban aradı, gitmek zorunda kaldı falan filan yani. Bunda orada benim bu işleri tam anlamadım yani. Vallahi sen bir kardeşinin ağzını arasan onlar babanla tam olarak ne yaşıyor, nasıl davranıyor filan. Bizim bunu öğrenmemiz lazım. Sonra gelip bana fişteklesen filan ha, olur mu?
Olur olur tamam söylerim de merak etme sen yani onlar anlaşırlar. Seyran o kadar atıp tuttu babamın arkasında ama babam onu affetti. Baba evine geri döndü Seyran.
Onun evi orası değil. Baldızcı burası. Okay.
Sözümü geri alıyorum. Hiç akıllanmamışsın. Seyran bu eve asla geri dönmez Ferit. O hiç burada yaşamak istemedi ki zaten. O hayatından gayet memnun bence. O yüzden sen de kendine mutlu olabileceğin bir hayat kur bence.
Diyorsun.